Bir tahmin edildiği bizzat Merkez Bankası tarafından açıklandı. Durum böyleyken değerleme oranı %43,93 olarak belirlendi. Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ve diğer vergi ve cezalar bu rakama göre artırıldı. Yani kamu alacaklarına %44 zam yaptı. Memur ve emekliye geldiğinde %6 artı 5, %11 yeter dedi. Alırken şahin olanlar verirken güvercin oldu. Alırken bol kepçe kullananlar verirken kaşığı bile çok gördü. Alırken bonkör olanlar verirken cimri oldu. Bütün harcamalar %40'ların üzerinde artmışken maaşlara kümülatif %11,3 zam yapmayı yeterli gördüler.
Enflasyon memuru ezmesin.
Enflasyon memuru ezmesin. Enflasyon memuru ezmesin. Biz diyoruz ki nimette de külfette de adalet olsun. Maaş zamları piyasa gerçekleriyle örtüşsün. Pasta büyüyorsa bizim payımız da büyüsün. Memurun ve emeklinin yüzü gülsün. Ekonomideki olumsuzlukların memura, emekliye mal ederseniz toplumu enflasyon canavarına kurban verirsiniz. Çalışanları sürekli fakirleşen millet gelişemez, ilerleyemez. Enflasyon farkı sıfır zam demektir. O da sonradan verilen bir telafidir. Bu maaş politikasıyla kamu yönetimi memur ve emekliye karşı sürekli borçlanmaktadır.
Güçlü memur, güçlü Türkiye.
Güçlü memur, güçlü Türkiye. Güçlü memur, güçlü Türkiye.